Selamlar tekrardan arkadaşlar. Ee, geçen bölümde NASA C E A programı üzerinden nasıl roket motorlarınızın yanma odalarının ve lülelerinin e, tasarımlarını yapabilirsiniz. Ayrıca nasıl motorunuzun analizini yapıp bunu optimize edebilirsiniz, bunu göstermiştim. Bu bölümde de R P A yani Rocket Propulsion Analysis programı üzerinden aynı işlemi nasıl yaparsınız ve farkları nelerdir, bu iki programın farkları nelerdir, bunları göstereceğim. Özellikle bu programın ilk bölümünde Lite Edition'ı kullanacağım. İkinci bölümde tam e, Standard Edition'ı kullanacağım. Ayrıyeten bu iki pro, e, Lite Edition ile Standard Edition farklarını da videolarda göstereceğim tabii ki de diyeyim ve başlayalım. E, Lite Edition'ı herhangi bir öğrenciyseniz veya normal e, mezun olmuş bu işlerle alakalı bir kişiseniz e, R P A'nın kendi sitesinden bedava bir şekilde hiçbir şey girmeden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra açınca böyle bir ekran bizi karşılamakta. Hemen başlayalım. Ee, şurada View'dan Express Analysis, bu ekran aslında sizi karşılar ilk geldiğinizde ama bunu Extended Analysis'e getirirseniz daha detaylı sonuçları görebilirsiniz. Ee, Engine Definition'la başlayalım. Engine Name UZAYTEK D N M diyeyim. Ve ayrıyeten e, bir önceki videodan sonra başka bir NASA C E A programı üzerinden başka bir analiz daha yaptım. Sadece alüminyum, karbon ve parafin oranlarını değiştirdiğim. Ve bakalım buradaki performans parametreleriyle e, Rocket Propulsion Analysis programındaki performans parametreleri de aynı mı çıkacak, benzer mi çıkacak, bunları da görmüş olacağız. Description'a bir şey yazmamıza gerek yok. En önemli kısım chamber pressure'dır. E, yanma odamız basıncımız, yanma odası basıncımız, bu çok önemli. NASA'nın programında e, yanma odası basıncımızı direkt biliyorsak girebiliyorduk. Bilmiyorsak da farklı basınç verileri için birçok analiz yaptırabiliyorduk. Burada Nested analiz kısmında da aynı şekilde yaptırabiliyoruz ama e, bir basınç verisi girmemiz gerekiyor. E, hibrit bir roket kullanacağım. Azot oksit ve e, parafin karışımı bir katı yakıt kullanan bir e, hibrit roket motorunu kullanacağım. Burada bar olarak chamber pressure'ımıza otuz diyebiliriz diyeyim. Ve devam edelim. Bir propellant sistemimiz bir propellant. Monopropellant e, öğrenci proje takımlarında da yapanı hiç görmedim. Gerçek hayatta da aslında katalizör kullanıyorlar ama e, şu ana kadar hiç yapan kimseyi görmedim. O yüzden bir propellant'tan devam ediyoruz. Mixture ratio'yu, O F oranınızı direkt biliyorsanız girebilirsiniz. Mesela ben bir önceki videoda altı buçuk girmiştim. Farklı O F oranları için de girebiliyorduk. Aynısını burada da yapabiliyoruz. Ama ben burada optimum değeri seçeceğim. Yani O F oranını programın bana vermesini isteyeceğim. Ondan sonra geldikten sonra karşımıza böyle bir ekran karşılıyor. Oxidizer'larımızı girmemiz gerekiyor. Benim tek bir oxidizer'ım var. O da liquid formdaki N iki O.
Gördüğünüz üzere iki tane N iki O var. Burada alttakini kullanacağım. Bu tabii siz hangisini kullanacaksınız? Temin ettikten sonra bunu temin ettiğiniz yerden öğrenebilirsiniz. OK diyorum ve bir mass fraction bir olarak geliyor. Sıra geldi yakıtlara. Yakıtım olarak dediğim gibi üç tane bileşenim var. Alüminyum, solid component seçiyorum ve e, A L C R tekrar yapacağım. Şurayı kapatıyorum. Tekrar fuel'ları açtım. Burada heh, şurada A L C R'yi görmüştüm. Bunu tıklıyorum. Mass fraction olarak sıfır nokta iki giriyorum. Dediği gibi toplam bak şu an bire eşit olmadığı için uyarı verdi. Bir add diyorum. Karbon diyeceğim. Ondan sonra aşağı iniyorum ve karbonu seçiyorum. Solid, grafit. OK diyorum. Bunu direkt sıfır nokta sekize tamamladı. sıfır nokta bir olacak. Yine uyarı verdi. Bu sefer de parafin yazıyorum ve C otuz iki H altmış altıyı solidini kullanıyorum. Buradaki verileri termodinamik database'den de isterseniz e, bunların işte entalpisini, sıcaklığını falan filan görebilirsiniz. De, detaylı termodinamik özelliklerini. Ama web webbook üzerinden aldığını söylüyor. Şimdi gerçekte alacağım parafin de C otuz iki H altmış altı olup olmadığını bilmiyorum ama bu programda sadece bunlar var. O yüzden bunu kullanacağım. Bu yüzden buradaki verilerle NASA C A'daki verilerin yüzde yüz aynı olmasını beklemiyorum. Burayı da doldurduk. Sonra nozzle flow modele gidiyorum. Ee, nozzle, nozzle conditions'la başlayalım. Hmm, Bunları isterseniz boş bırakabilirsiniz. Nozzle exit conditions'ı boş bırakmanızı önermem. Ee, biz sırayla dolduralım. Mesela nozzle inlet conditions'a giriyorum. A C bölü A T oranım benim belliydi. Ee, nereden belliydi? Çünkü A C zaten combustion'ın areasını biliyorum. Ee, ama A T'yi de bir, bir önceki bölümde yaptığımız gibi NASA C A programından aldım. A T verisini de buradan aldığım C F verilerinden hesaplayarak bir e, boğaz çapı buldum. Boğaz alanı buldum. Bu da yaklaşık olarak, hemen tekrar yapayım. Çarpı shift e, altı nokta dört yüz otuz beş dediğim zaman on yedi nokta beş yüz yetmiş beş gibi bir sonucu çıkıyor. Ondan sonra nozzle exit condition'larda çıkış pressure'ını vermeyeceğim ama expansion area ratio'yu da bir önceki videodan NASA C A programından almıştım. A bölü A T'yi de altı nokta yetmiş iki otuz altı alacağım.
Ve geri kalanını böyle bırakacağım. Nozzle shape and efficiency, efficiency'ye girince, yani verim, nozzle'ın yani lülemizin şekli ve verimine baktığımız zaman da isterseniz eğer önceden bir efficiency biliyorsanız girebilirsiniz. Bilmiyorsanız da hem efficiency'leri yani verimleri programı tahmin etmesini e, yani programa bırakabilirsiniz. Burada da mesela bir bell nozzle mu kullanıyorsunuz, konik bir lüle mi kullanıyorsunuz? Bunlara göre eğer elinizde verileriniz varsa da buraya girebilirsiniz. Bunun dışında sadece şu en dış, dış e, koşulları değiştireceğim. Throttle'la yani yapmayacağım. Yani yüzde yüzünü, e, tüm yakıtımın yüzde yüzünün yanmasını bekliyorum. Ee, dış koşullarda pressure'ın değişimini sadece buraya gireceğim. Bar olarak ya bu kısmı siz de yapmak zorunda değilsiniz. Ee, bir bardan sıfır nokta bir bara kadar e, yapmasını isteyeceğim. Bununla birlikte artık veri girme kısmımız bitiyor. Bakayım ne dedi? Heh. E, dedi ki çalıştırın dedi. Analizi çalıştırmak için buraya tıklamanız yeterli. Ve karşımıza veriler gelmeye başlıyor. Chamber Performance'la başlayalım. Thermodynamic Properties, termodinamik özelliklere bakalım. Ee, Pressure'ı zaten biz girmiştik. Injector ve nozzle inlet'teki arasındaki bir basınç düşüşü belli, e, beklenen bir olay zaten. Nozzle throat ve nozzle exit'teki basınç düşüşünü görüyorsunuz. Bunları megapascal cinsinden vermiş. Unit değiştirebiliyor muyuz diye baktım. Değiştiremiyoruz galiba. E, temperature'lara baktığım zaman inanılmaz sıcaklıklar görüyoruz. üç bin üç yüz dereceleri görüyoruz. Nozzle exit'te sadece iki bin kırk sekize bir düşüş olmuş. E, entalpi değerlerini görüyorsunuz. Entropi değerleri, iç enerji değerleri, e, specific heat değerleri, C P ve C V değerleri yani termodinamik ders aldıysanız. Bunların birbirine bölümü olan gamma değeri. E, ondan sonra gaz sabiti, molekül ağırlığı falan filan, yoğunluğu görüyorsunuz. Ses hızlarını görüyorsunuz. E, buradaki hızlarını görüyorsunuz. Bunlar önemli değerler. Bunun dışında Mach number'ları görüyorsunuz. Mesela Mach number iki nokta sekiz yüz seksen sekiz çıkmış. E, NASA C E A'ya bakarsak şöyle. Buradaki Mach number'ın iki nokta sekiz yüz elli üç olduğunu göreceğiz. Yani çok e, uzak sayılar değil. Bunun dışında mass flux bizim için önemli. Mass flux ile e, velocity değerlerini çarptığımız zaman motorumuzun e, gücünü görmüş olmamız lazım. Yani tabi bir metrekarelik bir e, throat area'mız olduğunu düşünürsek kilogram çar bölü saniye çarpı e, metre bölü saniye. Burada kilogram metrekare bölü, metre bölü saniye kare gibi bir sonuç elde ederiz. Buradan da baktığımız zaman hemen şöyle bir işlem yapayım. iki bin dört yüz elli sekiz nokta sıfır yedi doksan çarpı mass flux rate'imiz, yani iki yüz seksen iki nokta on bir yetmiş iki bize altı yüz doksan üç bin dört yüz altmış altı nokta üç yüz altmış dört Newton gibi bir değer çıkartıyor diyebiliriz. Şimdi burada değerleri karşılaştırdığımız zaman temperature'lar arasında biraz fark var. Bir üç yüz dereceler civarında. Onun dışında velocity'ler benzer mi çıkmış? Mach number'lar benzer çıkmış. Velocity de benzer demek ki. Sonic velocity'lere baktığımız zaman onlarda da bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Ha, optimum O F oranında altı nokta iki yüz yirmi bir vermiş. Bizim hesaplarımızda altı buçuk civarı bir şey çıkıyordu. Yani çok farklı bir sayı gel almamışız. altı nokta iki yüz yirmi bir, altı buçuğa gayet yakın bir sayı O F oranı diyebiliriz. Performansa geçersek, asıl performans değerleri, önemli performans değerlerini burada görüyoruz. Burada bak en önemlisi I S P değeri. I S P değerinin Optimum Expansion'da iki yüz elli aldığını görüyoruz. C deniz seviyesinde iki yüz otuz sekiz. Ee, aynısını NASA C E A programına bakarsak buradaki I S P değerimizin iki bin altı yüz bir bölü dokuz nokta seksen birden iki yüz altmış beş olduğunu göreceğiz. Yani, e, optimumun biraz üzerinde bir değer görüyoruz ama evet, burada tek fark şuradaki azot oksitin giriş sıcaklığını iki yüz elli üç derece vermiş olmam muhtemelen, e, hesapları değiştirmiştir. Çünkü burada iki yüz doksan sekiz Kelvin'de giriyor gibi bir hesap, e, yaptık. Bir sıcaklık girmedik şurada. Eğer girmiş olsaydık muhtemelen burada da benzer bir I S P değeri alırdık. E, bu altı nokta iki yüz yirmi bir O F oranına göre programın hesapladığı F verimlilikler Reaction Efficiency sıfır nokta doksan yedi elli sekiz daha yüksek olmasını tabi tercih ederdik ama çok kötü bir verimlilik değil diyebiliriz. Ee, baktığımız zaman Thrust Coefficient'ımız, bu verimlilikler değişmiş hali bu arada. Ve Optimum Expansion'da üç nokta yirmi altıncı kilometrede irtifada geldiğini görüyoruz. Baktığımız zaman e, Thrust Coefficient'ın da bir nokta elli beş kırk altı geldiğini görmüşüz optimumda. Program, NASA'nın programına bakarsak C F değerimiz bir nokta elli beş kırk ile neredeyse aynı gelmiş. Çok yakın.
E, altitude performanslarına geldiğimiz zaman, yani irtifaya bazlı performanslarına geldiğimiz zaman, e, pressure'ı farklı verdiğimiz için, yani atmosfer basıncının zamana göre azalan bir şekilde verdiğimiz için e, burada hesabını yapmış on altıncı kilometreye kadar ki benim bu rokette on beş kilometre irtifa e, hedeflediğimizi söyleyeyim. E, I S P değerlerinin değişimini görüyorsunuz. Gitgide zaten vakuma yaklaştığı için I S P değeri artıyor. I S P değerinin artması da verim, motor yakıtımızın veriminin arttığını gösterir. Thrust coefficient da gördüğünüz gibi artmakta. Ee, Effective exhaust velocity'nin artması neden önemli? Çünkü roket teorisi dersi gördüyseniz zaten çıkan gazların hızının roketin kütlesinin roketin kütlesinin hızı, yani momentum değişimine baktığınız zaman burada ne kadar hızlı gaz çıkar, gaz çıkıyorsa roketten, bu bizim roketimizin o kadar hızlanacağını ve o kadar da e, yüksek irtifaya ulaşacağını söyle gösterir diyebiliriz. Basıncın düşüşünü görüyorsunuz. Throttle muhabbetine girmediğimiz için burası boş. En aşağıda da e, thermodynamic database. Mesela buraya N iki O diyelim. N iki O diyelim. Diyemedik. Buradan bakalım. Ee, N iki O liquid. Şuna mesela bastığımız zaman molecular weight'e, ondan sonra şöyle apply diyelim. Molecular weight'i iki yüz doksan sekiz nokta on beş temperature, yani sıcaklığı iki yüz doksan sekiz nokta on beş alıyor. Nitrous oxide ee, zaten buradaki işte verilerini görebiliyorsunuz. Ondan sonra buraya nested analiz kısmı var. Burası da çok güzel bir kısım. Şimdi farklı değişkenlerinizle parametreleri farklı değişkenler girip e, sonuçları görmenize yarıyor. Mesela ne diyelim? Chamber pressure'ımız otuz bar almıştık ama otuz bar almayalım. yirmi beş ile yüz yirmi beş arasında farklı farklı barlar görelim. Şöyle start diyeceğim. Şu an hesap yapıyor. Bu gördüğünüz gibi e, yanma odamızın basıncının değişimine bağlı olarak optimum O F oranımızın değişimini gösteriyor. Ayrıyeten I S P değerimizin de nasıl olduğunu gösteriyor. Basınç tabi arttıkça I S P değerimiz yükselecektir. Lakin e, yüzde yüz yani eşit miktarda bir yükselim beklemeyin. Yani daha çok basınç değil de orada değişmesi gereken I S P'yi daha fazla arttırmak istiyorsanız yapmanız gereken muhtemelen yakıtınızı değiştirmenizdir.
Çünkü her bir yakıtın I S P değeri vardır. Oradan daha yüksek bir yakıt seçmeniz gerekiyor. Bunun dışında I S P olamaz ama anlık itkinizi arttırmak istiyorsanız da bir önceki videoda dediğim gibi yakıt geometrinizi, lüle geometrinizi değiştirerek ve yakıtınızın içeriğini değiştirerek e, artırabilirsiniz. Chamber pressure'ı değiştirdik ve bunun değişimini gördük. Bir de plot diyelim. Ee, çok güzel bir plot çıkmadı. Onun dışında sadece chamber pressure değil, mesela nozzle inlet conditions'ını da değiştirebilirsiniz. Mass flux'ı değiştirerek e, sonuçları görebilirsiniz. Exit condition'da da mesela A E bölü A T oranını değiştirebilirsiniz. Mesela bu A E bölü A T oranı altı ile e, on altı arasında birer birer artarak hesaplanmasını isteyelim. A E bölü A T oranı arttıkça O F'mizin de gördüğünüz gibi gitgide arttığını görüyorsunuz. O F, optimum O F'mizin. Ve burada asıl önemli olan I S P'yi görmek istiyorum. Aynı şurada. I S P'nin bakın daha hızlı bir şekilde arttığını görüyoruz. Tabii bu başka problemleri de yanında getiriyor. Evet, I S P'yi arttırıyor ama başka problemleri de yanına getiriyor. Mesela tasarım problemlerini yanına getiriyor diyebiliriz. Ee, itki katsayısının nasıl değiştiğini görüyoruz. Sonra bakalım I S P evet gerçekten çok güzel bir şekilde artmış. Neredeyse üç yüz saniyeleri göreceğiz. Ee, onun dışında gamma çok az bir değişimi var. Sıcaklıklar yerinde kalmış. Güzel diyebiliriz. Evet, bu videoda e, Light Edition için R P A programını anlattım. Bir sonraki videoda Standard Edition'da hem de lüle tasarımını da nasıl e, R P A programından alabileceğimizi göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.